Nuri Karaduman, bin dokuz yüz altmış yedi Samsun on dokuz Mayıs doğumluyum. Samsun'da ilk, ilk orta liseyi Samsun'da okudum. Üniversiteyi İstanbul'da bitirdim. Takriben otuz yıldan beri Esenler'de ikamet etmekteyim. Değişik sivil toplum örgütlerinde, siyasi partilerde görevler yapmaktayım. E, Tekstilkent'te takriben yirmi beş Mayıs iki bin on üç yılında Tekstilkent'in yönetim kurulu başkanı seçildim. Dünyanın ticaret merkezi olacak olan Tekstilkent, dört bin iki yüz iş yerinden oluşmuş olan bir kooperatiftir. Tekstilkent'in yirmi altı yıldan beri devam eden bir serüveni var. Şu anda iki bin on üç yılı itibariyle doluluk oranı yüzde kırk beş haline getirebildik kıt kanaat imkanlarla beraber. Bizim hedeflerimiz şu anda Tekstilkent yirmi beş Mayıs iki bin on üçte iktidara geldiğimiz zaman, seçimi kazandığımız zamanlarda Tekstilkent'in doluluk oranı yüzde otuz yedilerdeydi. Şu anda Tekstilkent'in doluluk oranı yüzde kırk beşe getirdik. Tekstilkent'in tanıtımını, reklamını ve pazar payını artırmak için ciddi manada çabalar sarf ediyoruz. Bu tanıtım ve reklamı ilerlettikçe dönüşüm çok muazzam şekilde oluyor. Tekstilkent'te hedefimiz şu: iki bin on dört yılında doluluk oranının belirli bir noktaya geldiği, iki bin on beş yılında da Tekstilkent'in yüzde seksen beş, yüzde doksan doluluk oranının olduğu, yarışmış olduğumuz, hedef koyduğumuz kooperatif İstoç hemen yanı başımızda. Bizde iki yüz elli bin dolar olan ofislerimiz İstoç'ta bir milyon dolar. Doluluk oranının yüzde yüz olduğu veya yüzde doksan beş olduğu zamanlarda inanıyorum ki Tekstilkent'te İstoç'ta eşdeğerde olacak ve onu geçeceğiz diyor. Özellikle üyelerimize, Tekstilkent'e gelecek olan dostlara şunu tavsiye ediyorum. En yakın zamanda gelin yerinizi alın, yoksa yer bulamazsınız diyor. Hepinize saygılar sunuyorum.
İsmim Atalay Murat. Dış ticaretle uğraşıyorum. Tekstilkent Kooperatifinde başkan vekiliyim. Tekstil kentimizin İstanbul göbeğinde olarak yatırıma ve kiralamaya çok uygundur. Burada yerinizi almak için geç kalmayın diyorum. Saygılarımı iletiyorum.
Ben maşallah Taylan, bin dokuz yüz elli yedi Muş doğumluyum. Uzun yıllar muhtelif devlet dairelerinde yöneticilik ve idarecilik yaptım. Çalışma Bakanlığı, Türkiye Şeker Fabrikaları, en son İstanbul Büyükşehir Belediyesi İSİ Genel Müdürlüğü'nde yöneticilik yaptım, daire başkanlığı yaptım. altıncı aydan beri Tekstilkent Yönetim Kurulu'na seçildim. Sayın Nuri Karaduman Başkanımızın daveti üzerine Genel Sekreterliğe geldim. Geldiğimizde kendimize bir hedef seçtik. Orta vade, kısa vade ve uzun vadede. Burada bir sistem bozukluğu vardı. Uygulayış tarzı bir yanlışlık vardı. Bir de haksız uygulamalar vardı, yasaklar vardı. Hamdolsun kısa vadede kendimize seçmiş olduğumuz hedeflerimize umduğumuzdan daha erken vakitte yetişmiş olduk. Sistemimize oturduk çok şükür. Yasaklar kalktı. Erken kapanan kapılar, akmayan sular, karanlıkta olan vatandaşlarımıza ışık geldi. Elektriklerimiz yanıyor, sularımız akıyor. Tekstilkent'te çalışan insanlarımız daha huzurlu, daha güvenli bir şekilde çalışmalarına devam ediyorlar. Son iki ayda bize yeni gelen, kiralamak isteyen, burada yer alan müşteri adetimiz veya ortak adetimiz yüz sekseni geçmiştir. Biz bunları, bu rakamı bir yıl, bir buçuk yıl önce sonra tahmin ediyorduk. Tahminimizden çok daha önce hamdolsun arkadaşlarımızın büyük gayretiyle hedeflerimize ulaşıyoruz. Gayretliyiz. Gayretimiz içerisine bilgimizi, tecrübemizi, birikimimizi ekliyoruz. Ortak hareketle, ortak akıl hareketle çalışmalarına devam ediyoruz.